Diğer mahalleden çocuklar gelecek. Önceki maçı kazandıkları için bize sürekli hava atıyorlar. Ama bugün son. Onlara derslerini vereceğim. Ne dersin? Maçım olduğuna göre gecikebilirim değil mi?
Sen bayağı akıllandın Jagdish. Beni ikna etmeye çalışıyorsun. Ama unutma ki senin babanı da amcanı da ben yetiştirdim ha. Maçta arkadaşlarını yensen iyi olur. Hava kararmadan eve dönmezsen karışmam, tamam mı?
Babaanne, babamla amcam karanlık olduktan sonra gelebiliyor. Neden onlara da söylemiyorsun ki?
Çünkü onlar yetişkin artık. Bir şey dememe gerek yok. Ama bir tane erkek torunum var. Karanlık olmadan eve gelirse benim içim daha rahat olur, değil mi?
Ama babaanne, ben de artık yetişkinim. Büyüklerin yaptığı her şeyi yapıyorum.
Jagdish, yemeğini hazırladım. Hadi gel.
Anandi, bugün sana getirdiğim oje vardı ya, onu babaanneme de göstersene.
Evet, getirmiştin. Ojeyi nereye koydum ki? Evet, hatırladım. Terasta bıraktım herhalde. Sen ye, ben getireyim.
Bekle. Yemek yedikten sonra hemen maç yapmak olmaz. Yoksa karnın ağrıyabilir. Önce otur biraz dinlen, sonra gidersin.
Tamam babaanne.
Oje neredeydi acaba? Zaten bana çok az şey getiriyor. Onu da kaybettim herhalde. Umarım kargalar götürmemiştir.
Anandi, ne saçmalıyorsun öyle? Karga ojeyi ne yapacak? Karısının tırnağına mı sürecek, ha? <laughs> İyice bak, buralardadır. Sugna, Anandi. İkiniz benimle gelin, gidip mutfaktan biraz daha hamur alalım. Anandi, sen de ojeni orada arayabilirsin. Jagdish'e yemek hazırlamaya gittin öyle değil mi?
Orada değil anne. Ojeyi yanımda götürmemiştim. Bundan çok eminim.
Neyse siz benimle gelin. Burada değilse başka yerdedir. Hadi Sugna, sen de gel.
Hadi git Sugna, ablam çağırıyor.
Kesariya Balamu avo.